Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'nın heyecanla beklenen 24. bölümünden yepyeni kareler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Ada Masalı dizisi yepyeni bölümüyle çarşamba akşamı Star TV ekranlarında olacak. Şimdiden herkes çok heyecanlı. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.